Bacak antrenmanında en etkili hareketler hangileri diye merak ettiniz mi? Bugün sizin için bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bacaklarınız, vücudunuzdaki en büyük kas gruplarından bazılarına ev sahipliği yapar ve çok fazla yük kaldırırlar. İlk olarak, uyluk kaslarınızın ön kısmında yer alan quadriceps kaslarından bahsedelim. Bu kaslar dizlerinizi düzleştirmenize ve bacaklarınızı öne hareket ettirmenize yardımcı olur. Squat ve lunge hareketleri bu kasları çalıştırmak için idealdir. Sırada hamstringler var, yani uyluk kaslarınızın arka kısmındaki kaslar. Bu kaslar dizlerinizi bükmenize yardımcı olur ve koşma, zıplama ve eğilme hareketleri için çok önemlidir. Deadlift hareketleri burada en yakın dostunuz olacak. Baldır kaslarınızı da unutmayalım. Gastrocnemius ve soleus kasları, yürüme ve koşma için olmazsa olmaz ayak parmaklarınızın ucuna kalkmanıza yardımcı olur. Baldır egzersizleri tam size göre. Bu egzersizleri rutininize dahil etmek sadece kas geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda denge ve dayanıklılığınızı da artırır. O yüzden squat, lunge, deadlift ve baldır egzersizlerini düzenli olarak yapın. Bacaklarınız size minnettar olacak. Unutmayın, güçlü bacaklar günlük aktiviteleriniz ve sporlarınız için güçlü bir temel anlamına gelir. Kendinizi zorlamaya devam edin, motivasyonunuzu kaybetmeyin ve bacak antrenmanınızı bir üst seviyeye taşıyın.